Rububiyet nedir? Bir şeyi yavaş yavaş kemaline ulaştırmaktır. Terbiye etmek. Mesela bir çekirdektir. O çekirdeği terbiye ediyor, büyütüyor. Kemale bir, ona bir kemal noktası tayin etmiş, kemale doğru sevk ediyor. Onun kemali, ha ona nispeten kemal. Ne? Ağaç olup meyvedar olacak. Değil mi? Onun da kemal hali. Ve o çekirdekte o ağaç ol, meyve vermeye bir istidat vermiş. Madem onun için yarattı, terbiye ediyor, ona göre de teçhiz ediyor. Bak istidat veriyor. O istidat yani çekirdek de ağaç olmak istiyor. E bu kimin isteğidir? Allah'ın iradesini gösteriyor. Demek Allah o çekirdekten ağaç olmasını murad etmiş, onu talep ediyor. Onun için hakim olduğundan onun için ona göre bir istidat verdi. Fakat bu istidadının inkişaf edip kemale ulaşması için ihtiyaçları var. O çekirdek kendi başına bunu yapamaz. Ona yardım ediyor. İhtiyaçlarını veriyor. Toprağı, suyu, havayı ona musahhar ediyor. Yolunu ona öğretiyor. Sevk ediyor ona doğru. Manilerini def ediyor. Sebbih isme rabbikel a'la. Rabbi A'la'nın adını tesbih et. Ellezî halaka fesevva. O Rabbi A'lan, senin Rabbi A'lan yarattı. Her şeyi halk etti, tesviye etti. Tas tamam, eksiksiz, eksiksiz yaptı. Vellezî kaddera feheda. Takdir etti. Yani ona bir kemal noktası tayin edip mukadderatını tayin etti, programını feheda ve o noktaya doğru sevk etti. Burada bu ayette mef'ulü söylemedi. Neyi yarattı, neyi halk etti, tesviye etti. Sadece fiilleri söyledi. Demek ki her şeye dahildir bu. Bu umumi bir kanundur. Her ne şeye bakarsan. Zerre de öyle, bir mevcut da öyle, bütün hayvanat alem de öyle, bütün kainat öyle. İşte ne oluyor? Bununla rububiyet terbiye ediyor. Yani Allah-u Teala doğrudan doğruya bir şeyi bu alemde gördüğümüz, yani doğrudan doğruya hemen o en kemalinde yaratmıyor. Bir istidat verip noktayı kemal tayin ediyor. O noktayı kemale terbiye ile onu ulaştırıyor. Yetiştiriyor, büyütüyor, eğitiyor bir nevi. İşte buna ne dedik? Bu bir kanundur. Kanun her şeyi ihata eden şeye denir değil mi? Külli kaideden ibarettir. Demek ki bu bir kanun. Alemde bunu gördük mü? O halde zerrede de var mı bu? Çünkü bütün alemin esasatı zaten zerratın tahavvülüdür. Demek ki zerre de çalışarak ona istidat verilmiş ve oradan o, o çalışması ve tahavvülatıyla bir kemale doğru gidiyor. Geriye gitmez. Hiçlik ve yokluk olur mu? Olmaz. Abes olamaz.